Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere herhangi bir bölgenin eş yükselti eğrilerini nasıl indireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra bu bölgelerin kodunu çıkartmasını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çalışma bölgemize gelelim. Burası Çanakkale'de bir bölge, Gümüşçay'a geldim. Sınırımızı belirleyelim arkadaşlar Google 4 üzerinden. Daha sonra belirlediğimiz sınırı dışarı aktaralım. Yeri farklı kaydet diyorum. Şimdi yapmış olduğumuz sınırı Global Mapper'da açıyoruz. Evet. Daha sonra arkadaşlar File Download Only Image diyorum. Buradan da World Vade kısmından Split World kısmını seçiyorum. Buradan da Correct diyorum. Dem verilerimiz geldi arkadaşlar. Daha sonra da analizden Generate Contours diyorum. Burada kaç metrede bir eğri atılmasını söylüyor. 10 metre yapalım. Bunlar mini kontruslar 1 olacak. Evet arkadaşlar, bölgemizin eğrileri geldi. Şimdi gelen eğrilerimizi export edeceğiz. Dışarı aktaracağız. File'dan export diyorum. Export Vector Lidar Format diyorum. Buradan da DWG olarak dışarı aktaracağım. Evet arkadaşlar, bu dışarı aktardığımız eğrileri Netcad'de açacağım. Evet, bölgemizin eğrileri geldi arkadaşlar. Şimdi bu eğrilerimiz coğrafi koordinatta geliyor. Bunu öncelikle coğrafi koordinat tanımlayacağız. Daha sonra da ITRF sistemine dönüştüreceğiz arkadaşlar. Özelliklerden proje özellikleri diyorum. Projeksiyon, coğrafi World dedik.
Tekrardan şimdi özellikler, proje özellikleri, ITRF sisteminde çalışmak istiyorum arkadaşlar. 3 derece ITRF. Burası Çanakkale olduğu için 27. Dönüşsün diyorum. Evet arkadaşlar, koordinat sistemimiz ITRF sisteminde geldi. Şimdi bu bölgenin kodlarına ulaşmak için arkadaşlar düzenden ayıştır diyorum. Çizgi ve noktalara. Şimdi arkadaşlar noktalarımız geldi. Şu kodlarımız görünsün. Şu bölgelere de üçgen oluşturursak NetSurf'ten üçgen oluştur diyorum. Evet arkadaşlar, üçgenlerimizi de oluşturduk. Şöyle bir bölgeye yaklaşayım. Bir tane nokta atalım, deneme yapalım. 26.97 kodlarında geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bizleri beğenmeyi, kanalımızı desteklemek için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.